Macar prensini öldürmüşsünüz.
Öldürme derken öyle yani planlı bir şey değil. Aniden gelişti. Ben bile nasıl oldu?
Çok etkilendim. Bu kahraman ülkenin kralıyla bizzat tanışmak istedim.
Gökler şahidim, bir saniye düşünmeden şak diye sapladım kılıcı adamın boynuna. Karışma. Kılım oynadıysa adam değilim. Na burada bunca insanın yüzü var. Bir daha aynı şey yapsın, bir daha saplarım. Delirtmeyin beni!
Çok güzel. Macarların ilerleyişinden uzun süredir rahatsızım.
Sen mi ben mi? <laughs>
Üstlerine gitmek için bir kıvılcıma ihtiyacım vardı. Sayenizde artık o da var. Olası bir savaşta Fransız İmparatorluğu Macarlara karşı yanınızdadır majesteleri.
Ay, ay ben göklere ne iyilik yaptım da bu cennet meyvesini daha yaşarken tattım. Biz şimdi eğer yarın öbür gün savaşırsak koskoca Fransa İmparatorluğu papazıyla falan hepiniz bizimle birlikte misiniz?
Sizinleyiz. Macarlara savaş açıyorum.
Çok.